Sinir, bir de sinirli şimdi uyuyorum ya, göz dalıyor. Uykuyla uykusuzluk arasında sinirleniyorum amına kodum.
Atla.
Çocuk bugün geçerken ofiste yanımdan çarptı bir. Adama demediğimi bırakmadım. Dövüyordum neredeyse hıyarı. Bir takım mı o? Bir takım var.
Bende 70-80.
Oğlum o nasıl bir kıyafet lan? Böcek gibi. Hospital mı? Üçlü hangarlar. Oğlum Hospital'a iki kişi mi? Hospital'a mı gidiyor?
Yok.
Kes. Kes onu. Kes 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 kes.
Buraya gelen olmadı gör.
Alsana bir tane. Kapan lan.
Enemies ahead!
Üçlü hangarlar. Hangarlarıma yine adam çıkmış. Amanım. Yukarı çık koşuyor Murat. Açıktan mı koşacak?
Yok, buradan görmüyor.
Yo, botu lootladı. İçeri girdi yine. Ben onu oynarım.
Ya verdik. Amına koyayım, bir evde 10 tane uzatılmış var, bir tane dürbün yok ya.
Hadi şuradan bir RPG. Bir takım geliyor oğlum.
Buraya geliyorlar galiba.
Ay, aynen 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 aynen. Yolda yakalayın. Yolda yakalayın.
Çatıya çıktım. Ne yapalım, çekelim mi? Burada adamlar mikrofon indi. Baygınları çek. Hadi be.
Şu ağacın dibi, şu ağacın dibi.
Enemies ahead!
Bana sıkıyordu.
Hasiktir, mermim bitti. Şu ağacın dibinde adam var.
Arka sıkıyor. Kim sıkıyor oğlum? Ben buradan arkaya bakıyorum.
Tamam Mino TV evet, orası Arap bitti. Hospital aşağı indi o zaman. Aynen bitti. Bitti. 7.62'si fazla olan var mı ya? Mermi bitti ama.
Bende hiç yok. Aa gel 60 tane var. Gel 60 tane var bende. Neredesin? Evin önüne attım. Burada burada.
Geldim. Eyvallah.
UMP ile sıkıyordu ama o ya. UMP oynamaz herhalde bu gerizekalı. Ama bunlar kime sıkıyordu oradan?
O üç langarladı ki şerefsiz var ya. Ona sıktılar, öldürdüler.
O duruyor mu hala orada?
Yok, öldürdüler onu. Baştan beri üç langarladık salak var ya. Ona sıktılar, öldürdüler. Biz yolda bastık.
Ha.
Arkadan siz sıkıyor dediniz. Kim sıkıyor görmedim.
Ya
Aldım ya ben kom.
sikerim. Ha yolun karşısında. Aa helikopter.
Ha.
Sık Murat.
Şimdi.
Solda da helikopter var.
Sola oynuyorum. Sola oynuyorum. Bunu oynayın. Bunu oynayın.
Dön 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 biraz yüksel.
Oğlum. Helikopteri var. Kullan kullan. Bütün 556 kullan. Ben sana veririm helikopter şey.
Tamam.
Bir tanesi bu helikopterin bu tarafa bir yere geldi. Bu helikopterin burada bir yerde. Ağacın altı. Ağacın altı.
Aa.
Oğlum bunlar bayıldı. Aşağıdan gelen var ha. Kesin aşağıdan gelen var.
Senin öteki bayılttığın burada mı lan? O... Aa onu da öldür. Aa araba geliyor.
Aa, araçla geliyorlar.
Enemies
Geliyorlar.
Araba geliyor.
ahead.
Murat sende. Yapıştır. Murat vurunca sola açıver. Tamam bitti bunlar galiba.
Bombacı kıyafetinin biri burada. Almak isteyen varsa alsın. RPG'ye geçtim. DP'yi bıraktım. 7.62 çok şey yapıyor. Birkaç tane mermi bırakırsın bana. Otto Gökhan. Bunlar orada savaşıyor işte oğlum. YT, YKT.
O zaman ambargo mu var diyoruz.
Bak orada var.
Bunu
Oğlum bak bu adamların
bir tanesi ek binada.
eğimi iyidir ha.
Aa evet havuzun orada.
Adam kaldırmaya mı gitti lan bunlar?
İnşallah öyle bir şey yapmışlardır.
Bak burada bitirmişler. Bence bunlar adam kaldırmaya gitti. Gelecekler şimdi. Var var, gördüm.
Gelin abi o zaman. İnelim mi? İn ortaya doğru.
Ha, aşağı altımızda adam var.
Altımızda adam var. Bombacı var bende. Öndeyim. Mokari.
Dalacaksın mı?
Aa! Roket edi düşmedi lan o.
Hem de bombacısı yok ha.
Ha?
O şey bina.
Kötü. Ek bina değil mi?
Aynen. Oğlum buradan çıkmamız lazım.
Mokari, ben Mokari kalacağım. Murat sen kapıyı tut. Geldi bu. Mokari gel bana. Neredesin? Boşluğa atıyor. Gitme sakın. Boşluğa atıyor.
Geldi arkadaşları geldi. Arkadaşları geldi.
Yok yok. Değil.
Bombacısı falan yok ya.
Bekle.
Dalın. Dal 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 dal.
Döndüm.
Oha. Nereden atıyor böyle ya?
Atladı.
Bu aşağıdaki şerefsiz bir yerden atıyor. Dur dikkat et. Bir yerden atıyor ama nereden atıyor bilmiyorum.
Gel abi.
Dalıyoruz mu?
Sol.
Aa burada. Altta altta şeyde spor salonunda.
O zaman şuradan bakacak. İniyoruz mu?
Sağda. Tiyatro salonu oradan girin abi.
Başkası vurdu be. Başkası dışarıdan vurdu. Toki'ye dikkat edin.
Enemies ahead!
Nerede? Şey var. Ek bina var. Bu ek binadaki şerefsizi sikeceğim şimdi.
Ha ben ona sıkıyorum. Murat.
Enemies ahead!
Tamam ben geliyorum. Sana geliyorum.
Tamam.
Sana geliyorum.
Ben tepeye çıkıyorum.
Dikkat et, gösterme. RPG'ler. Sürekli RPG'ler. Oğlum yukarıdan atma lan. Oho. Şurada baydım. Kutunun
Enemies ahead!
DP'liyi aldın.
orada baydım. RPG'leyin. RPG'leyin. Kutunun orada baydım. Şurada da arkadaşı var.
Enemies ahead!
Arkadaşı da onu kaldıracak. Oraları komple... Tamam.
Arkadaşım öldü.
Arkadaşı öldü. Benim baygın da geldi.
Tamam. O yattı oraya.
Çatıdan izleyeceğim. Arka tarafa geldi.
Bir dakika abi.
Ek binanın arkasına geldi. İçeri girdiler be. Ek binaya girdiler. Çektim. Çektim. Ek binada 3 kişi var. Ek binada 3 kişi var. Ablukayı alın abi. Ablukayı alın. Herkes burada ha. Onu söyleyeyim.
Yeah.
Hepsi orada. Hepsi orada.
Son 3.
Hepsi orada. Arkadaşlarını kaldırmaya gitmiş doğru.
İki kişi daha var. Bir kişi dışarıda. Bir kişi dışarıda. Dikkat edin. Yani bir kişi dışarıda derken bunlardan ayrı bir kişi var.
Araba gidiyor. Kartlar almaya gidiyor yine.
Oradan spreye kurban gitme dur. Oradan spreye kurban gitme.
Gelin abi buraya. Buraya gelin abi. Abi buraya gelin abi. Burayı alalım.
Dur dur. Abi School iyidir İlker. O tarafta kaldırma kulesi var mı? Kaldırma kulesi. Şuraya gidiyor. Şuraya gidiyor. Severni'nin o tarafa gidiyor. Adam kaldıracaksa Severni'nin oraya gidiyor.
Odompa.
Var mı şeyin? Bırak. Bırak bana.
Açıktayım. Buradayım, buradayım, açıktayım.
Biz onları yolda da yakalarız.
Oğlum bu niye binmiyor?
Bir saniye. Buradan bari yeleğimi al.
Gel abi.
Yelek alayım bari durun. Bırak bana.
Dur bir saniye abi. Nereye gidiyoruz? Aa buradalar.
Enemies ahead!
Bir dakika abi.
Oğlum bu tek kişi arkada School'da da mı adam var? O zaman iki kişi dışarıda. School'a dön abi. School'a dön abi.
Oha bu neyle sıkıyor oğlum?
M4.
Full daha canım bir de benim.
School'a dön, adam bu tarafa alıyor.
Enemies ahead!
School'a dön, adamlar arkadan kaldırırsa gelecek.
Getirdim, araba burada.
Var bende. Tam demeseydin çok güzel kullanacaktım da dediğin için aklıma geldi, kullandım bile.
Rozo'nun içinde o da. Abi sayı olarak avantajlıyız. Birbirinizi koruyun, dikkat edin. Diğer piç saklanıyor. Diğer piç saklanıyor.
Ben bu tarafı kesiyorum da.
Alan geliyor abi. Mecbur, mecbur gelecek. Tepede hala bakıyor pis pis. Ulan alanı versene be. Ortaya verirse sıçarız.
Aa, tek kaldı.
Bende alan ya, mecbur gelecek. Sike sike gelecek ama.
Ben sen ah. Ben de birimiz bayıldı zannettim ha.
Adam RPG'yi çevirmişti size.